Konuşması için çok teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Yok öyle umutları yitirip karanlıklara savrulmak. Unutma, aynı gökyüzü altında bir direniştir yaşamak. Kızıldere Gençliğinden Rıza Aslan'ı kürsüye davet ediyoruz Ali Gökçe'yi konuşması için, anması için.
Merhabalar. Ali abi olsaydı sanırım hepinizi en sıcak duygularla selamlardı. Hepinize sımsıkı sarılırdı. Ali abiyi anlatmak zor. Ben Ali abiyi seksen sekiz yılında tanıdım sanırım. Lise öğrencisiydim. Ali abiyi korku ve cesaretin üzerinden tanımlamak isterim izninizle. <clears throat> bin dokuz yüz seksen darbesi, bin dokuz yüz seksen yıl, seksen yılının ikinci yarısındayız. E, darbe insanlığın üzerinden silindir gibi geçmiş, korku sokaklarda korku imparatorluğu kurulmuştu. Korku bulaşıcıdır ama cesaret de bulaşıcıydı. bin dokuz yüz seksen yılında Gayrettepe'ye düştüğümde <clears throat> insanlar çocuklarını arayamıyordu ama Ali abi cesaretle, korkusuzca aileleri çocuklarını aramak konusunda onu yüreklendiriyordu. Ali abi ben bizim Ali olarak tanımlamak isterim. Ali abi seksen sonrası, darbe sonrası İstanbul'a geldiğinde eski arkadaşlarıyla geçmişimizde önemli bir yeri olan siyasal bir dergiye önderlik edip onu çıkarmak için yola çıkmışlardır. Ve ilk iki sayısını çıkar-, çıkardıktan sonra tekrardan siyasi mücadeleyi Kızıldere Derneği ekseninde örgütlemeye çalışmıştır. Ali abi e, Mecidiyeköy'deki ofisinde şöyle bir şiarla tekrardan hareket ediyordu. Ya bir yol yapacağız ya da bir yol bulacağız. Ali abi e, seksen sonrası yol, yol bulamayınca yeni bir yol yapmaya karar verdi. Yeni bir yol yapmasına neden ise onun siyasi ideolojik olarak devrime ve sosyalizme olan inancıydı. Yoldaşlarından ve geçmişinden, Denizlerden, Mahirlerden, Erdal Erenler'den devraldığı mirası hiçbir zaman yere düşürmedi. Ve e, Mecidiyeköy'deki muhasebe ofisinde Kızıldere Derneği'nin hayalini kurmaya başladı. Dernek bir tabela derneği olmayacaktı. Bir kültür merkezi gibi çalışacaktı. Apolitik gençlerin oluşmasına engel olup politik bir gençlik, bir nesil yaratmanın peşinde olacak. O hayalini gerçekleştirdi Ali abi. Sonrasında e, dernek sonrası burası bir belediyeye dönüştürülmeli dedi. Ve belediye kuruldu. İki dönem belediye başkanlığı yaptı. Daha sonrasında egemenlerin ve devletin belde belediyelere dönük rant savaşında Ali abi yine burada ulusal düzeyde bir cephe örgütlemeye çalıştı. Ve e, belde belediyelerin büyük şehirlere e, devredilmesinin de önüne geçti. Ali abi siyasi ideolojik olarak dava adamıydı. Onu demirci komünist bir kadro olarak değerlendirebilirdik. O fiziksel küçüklüğü diyelim, onun içerisinde dev bir yüreğe sahipti Ali abi. Korkusuzdu, korkmazdı, hayatı iyi planlardı. Dernek kurulduğu yıllarda e, Özge ve Deniz küçüktü, sandalyelerde falan büyüdüler. Ali abi, Ali abiye şey derdik, yani Ali abi işte biraz çocuklara zaman ayır falan dediğimizde onlar benim neslimden geliyor ve bu mücadelenin bize göre önemli neferleri olacak ve buradan öğrenecekler diyordu. Ali abiyi anlamak, Ali abinin inandığı dünyayı gelecek nesillere aktarmanın yolu, Ali abiyi sokakta yaşatmanın yolu ideolojik olarak onun dünyasını anlamaktan geçer bence. Diğer türlü bir Ali abi çok olası değil. Ali abi en son e, Kızıldere'den döndüğünde artık o hayalini yeniden, yeniden, yeniden şekillendirdi. Ve döndü dedi ki arkadaşlar artık vakıf için çalışmalıyız. Artık vakfa dönük bir çalıştay oluşturmalıyız dedi. Ne yazık ki yaşamı ona yetmedi. Ali abiye buradan eski bir yoldaşı olarak, e, mücadele arkadaşı olarak seslenmek istiyorum. Ali abinin kurduğu dünya, hayal ettiği dünyayı görüyoruz ki Hülya abla, Deniz ve Özge yarı yolda bırakmadılar. Amansızca bir izleyicisi, yürüyücüsü oldular. Onun için Ali abiye teşekkür ederim. Ee, dostça kalın. <laughs> Çok Ali abi hakkında konuşmak zor sanırım. Ben de konuşamayacağım. Sevgiyle.